Merhabalar, size internet üzerinden indirebileceğiniz sanal kumpas simülatörünü göstermek istiyorum. Üniversitedesinizdir, lisedesinizdir, pratik yapmanız gerekiyordur. Uygulama sınavınız falan filan vardır vesaire. Onun için elinizde fiziksel olarak bakabileceğiniz kumpas yok ya da kumpas alma imkanınız yoktur. Bunun için size sanal kumpas simülatörünü göstermek istiyorum. Arama motoruna sanal kumpas yazdığınızda karşınıza çıkan ilk siteye tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir site geldi. 320volt.com diye. Buradan ikinci resmin altında, yani sanal mikrometre diyor. Onun altındaki linke tıklayacaksınız. Zip dosyası olarak size açacak. Burada aşağıda indirdikten sonra şuradan bunu açtığınızda karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Bu ekrana çift tıkladığınızda ve karşınıza bu tür şeyler çıkacak. 3 tane indirme linki, bir tane RAR şifresi, bu indireceğimiz RAR'ın RAR dosyası şifreli. Onun şifresi çıkıyor. 3 tane indirme linki çıkıyor. Bu indirme linkini buradan istediğinizi kopyalayıp ister Yandex'ten, ister Mediafire, isterse Drive'den indirin, fark etmez. Ctrl-C yaparak kopyaladığımız linki Ctrl-V yaparak yapıştırıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Enter'a bastığımızda karşımızda Yandex'teki indirme yeri çıkıyor. Buraya indire bastığınızda bu isimde dosyayı indirecek. İndirdikten sonra ona basıyorsunuz ve karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda metin belgesi var bir tane, içinde ne olduğunu bilmediğim. İnternet kısa yolu var bir tane. Sonra sanal kumpas, bizim işimize yarayacak olan bu sanal kumpas var. Sanal mikrometre var. Kumpaslarla ilgili çeşitli bilgilerin yer aldığı bir tane PDF dosyası var. Ben şimdi bizim işimiz sanal kumpas olduğu için sanal kumpası şöyle gördüğünüz gibi sanal kumpasa çift tıklayarak onu açacağım. Şimdi bende direkt açıldı fakat sizde bir parola isteyecek. O metin belgesi dedim ya, not defteri TXT formatındaki bir şey indirdiniz ilk olarak. O belgenin içindeki şifre yazacaksınız. 320volt.com diye. Öyle bir şifre yazdıktan sonra o belgeyi açacak. Buna çift tıklayıp girebilirsiniz. Girdikten sonra sizi böyle önce bir selamlayacak, ileri geri gidecek, ortaya gelecek, sonra kapanacak, bu hale alacak. Bu kumpasın kısımlarını tanıtayım size kısacası isterseniz. Kumpasın bu alt kısmı gördüğünüz gibi verniyer kısmı. Üst kısmı da keza aynı şekilde. Alt kısmı metre gösterir, üst kısmı inç gösterir. Burası da saat yönünde sıkar. Yani bunun oynamamasını sağlar ve ölçü ölçtük. Mesela telefonumuzun kalınlığı ne kadar, kaç milimetre. Onu ölçmek istedik. Ölçtük, sıktık bunu saat yönünde çevirerek sıktık. Ölçünün kaybolmamasını sağlıyor. Ölümüne sıkmayın, bozarsınız. Çok gevşek de olmasın, bu sefer ölçü kaçabilirsiniz. Neyse, ben örnekleri geçiyorum. Bu metrik kumpasın okunması aslında bayağı basit. Yani gördüğünüz gibi 110. Şunlar zaten normal cetvel gibi. Yani şuradaki cetvel, şuradaki verniyer. Sıfır kaçı geçtiyse virgülün solundaki rakam odur. Yani 106, 106'yı geçmiş. Bir de virgülün sağındaki rakama bakmak için verniyerle cetveldeki hangi çizgi çakışmış ona bakacağım. Ben şu anda gördüm mesela. 3 ile 4'ün arasındaki çizgi çakışmış 35.
116,35. Bakalım 43'ten. Vay arkadaş. Bak bazen, bazen böyle yakın olabiliyor. 116 mı dedim? 106 pardon. 106,35 diye görmüş.
Ama bazen buradan çok yakın olabiliyor gördüğünüz gibi.
Bazen yanıltabiliyor. İşte sanal kumpasında bir dezavantajı bu. Yani pratik yaparken eyvallah okumayı öğreniyorsun ama binde bir de olsa yanlış da okuyabiliyorsun bunun gibi mesela. Neyse diğer örneğe geçelim. Bakın bu sefer 130'u geçmiş. 131, 132, 133, 134. 134'ü geçmiş ve kaçla kesişmiş ona bakıyoruz. Bak bununla kesişmiş gibi ama değil. Bence 7 ile kesişmiş. Yani 70. 134,7 kalın. Aynen. Şunu söyleyeyim. Şimdi burası 4 tane çizgi var ya, 4 tane kısa çizgi. Her 4 kısa çizgiden sonra bir tane uzun çizgi, ona 5 deniyor. Kısa kısa hesaplamak için 40 tamam mı bu? 40, 45 kısa kısa yapabilirsin. 45 virgül, yani 6'ya gelmiş. 45 virgül bakalım hangi? 5 virgül. Bu yakın gibi ama değil. 45,65 diye tahmin ediyorum. Bakalım. Evet, 45,6. Bir tane daha örnek yapalım. Şimdi bu 50, 51, 52, 53, 54 değil mi? 54 virgül. Bakalım hangisi çakışmış? 70 gibi duruyor sanki. Ne dersiniz? Bakalım 70 mi? 54,70. Evet. Şimdi şuraya bakalım. Az önce dedim ya her 4 şeyden sonra 4 kısa çizgiden sonra bir tane uzun, o 5 oluyor. 30, 35, 36, 37 virgül hangisi çakışmış bakalım. 5 gibi duruyor. Ha? Ne dersiniz? Bir bakalım. 37, 37,5. Bakalım aynen 37,5. Şimdi son örneğimizi yapalım. 130, 135 demiştim uzun çizgi 5. 135, 136 virgül. Desen çizgiyi bulalım hangisi? Bunlar yakın. Bu gibi sanki. Ha? 75. 136,75 mi? Evet. Şimdi inç kumpası geçelim. Geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Bu metrik kumpasları ölçmek, işte örnek göstermek vesaire için yapılan bir program. Yani inç kumpaslara göre yapılmış bir program değil benim elimdeki program. O yüzden inç kumpas biraz farklı olabilir. Ölçüleri, cartları, curtları farklı olabilir. Mesela bak bunu okumak istesek kesişen çizgiye baktığımızda tam kesişmediğini göreceğiz. Biz ne yapacağız? Burada kesişmeye en yakın çizgiyi bulacağız. Şimdi metrik kumpasta şöyle bir şey vardı. Bu %5 hassas 101 bölü 128'lik inç olarak 1 bölü 128'lik kumpas, tamam mı? Metrik olarak %5 hassasiyetli, inç olarak 1 bölü 128'lik. Şimdi cetveldeki her çizgi arası 1 bölü 16'dır. Verniyerdeki her çizgi arası da 1 bölü 128. Şimdi bakalım. Aynı kumpas metrik kumpastaki gibi burada da sıfır hangi çizgiyi geçmiş ona bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5. Pay kısmımız 5, payda kısmımız 16. 5 bölü 16 buluyoruz. 5 bölü 16. 5 bölü 16 bulduk. Sonra bakalım Verniyerdeki çizgi cetveldeki hangi çizgiye çakışmaya yakın? Aslında çakıştığında bakıyoruz ama buradaki program farklı olduğu için az önceki anlattığım sebepten ötürü biz ona bakıyoruz. Hangisi çakışmaya en yakın? Bu çakışmaya en yakın gibi duruyor. Kaçıncı çizgi? 1, 2, 3, 4, 5. çizgi. 5. çizgiyi 5 bölü 128 olarak buluruz.
Artı diyoruz. Artı 5 bölü 128. Şimdi paydaları eşitliyoruz. Biliyorsunuz rasyonel sayılarda toplama işleminde paydalar eşitlenirdi. Paydalar eşitlenirdi. Şimdi 8 ile genişlettiğimiz zaman 8 kere 5 40. 40 artı 5 bölü 128. Buradan 45 bölü 128.
İsterseniz bunu sadeleşiyorsa sadeleştirebilirsiniz ki sadeleşiyor mu acaba? Sadeleşiyorsa sadeleştirebilirsiniz. Neyse, diğer örneğimize geçelim. Şimdi diğer örneğimizde ise başka bir örneğe geçelim. Gördünüz mü? Bir tamı geçmiş. Bunu önce bir tam diye yazalım. Bir tam, tamam. Başta bir tamı yaz. Bir tam cep. Sonra kaç tane sıfır, kaç tane çizgiye geç. Cetvelde kaç tane çizgiye geçmiş ona bak. Bir tane çizgiye geçmiş. 2'ye yaklaşmış ama geç. Bir tane çizgiye geçmiş.
O zaman 1 bölü 16 artı kaçıncı çizgi çakışmış? Bak bunda çakışmış mesela neredeyse.
Yine aynı çizgi çakışmış. 1, 2, 3, 4, 5.
O zaman 5 bölü 128 yapıyoruz. Bunu da aynı şekilde genişletiyoruz 8 ile. 8 artı 5 bölü 128. Bir de bir tamımız var. Bir tamı
unutmuyoruz aslında. Yani cevabımız
1 tam 13 bölü 128 oluyor.
Başka bir örneğe geçelim. Şimdi bak burada örnekte gösteriyor ki bize 3'ü geçmiş değil mi? 3 tam.
3 tamı geçmiş. Kesişmiş de gibi gözüküyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 olarak gözüküyor. 7. çizgi. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi 3 tam cepte değil mi? Kaçıncı çizgiyi kesmiş? Kaçıncı çizgiyi geçmiş? Aslında geçmişe bakıyoruz. Ama bu kesmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. çizgiyi kesmiş. Tamam mı? 7 bölü 16 artı 8. çizgiyi kesmiş. Üstteki verniyer. 8 bölü 128. Bu böldüğümüz zaman 1, 1 bölü 16 yapar. Yani şeyi sadeleştirdiğimiz zaman ikinci söylediğimiz şeyi 3 tam 7 bölü 16 artı 1 bölü 16. O da 8 bölü 16 yapar. O da 3 tam 1 bölü 2 yapar. 3 kere 2 6 7. 7 bölü 2 yapar.
7 bölü 2 bulunur. Başka bir örnek yapalım.
Tamlı tamlı. Aynen. Şimdi
2 tam cepte. Cepte değil mi aga? 2 tam cepte. Nereye yazabilirim? Buraya. 2 tam cepte.
Sonra 1, 2, 3, 4, 5 demiyorum. Tamam mı? 5'e gelmemiş çünkü. 4.
4 bölü 16. 4 bölü 16.
Nasıl yapıyorduk? 1, 1 bölü 16, 2 bölü 16, 3 bölü 16, 4 bölü 16, 5 bölü 16 Çakışmadığını gördüm. 4 bölü 16 diyorum. Sonra buradaki hangi çizgi kesmiş? Yani alttaki hangi çizgiyle çakışmış?
Ona bakacağız. Burada neydi? Metrik kumpas programı olduğu için inç kumpasa çok ağırlık vermemişler. O yüzden çakışmaya en yakın çizgiyi alacağız. Bu da 8. çizgi oluyor. O zaman bir önceki örnekteki gibi 8 bölü 128. Tamam mı? Bunu sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 16 yapar. 2 tam 4 bölü 16 artı 1 bölü 16 eşittir. 2 tam 5 bölü 16, 2 kere 16 32, 32 artı 5 37 bölü 16 yapar.
Herhalde bu kadar örnek yeter diye düşünüyorum. Siz evde bu aşağıda bıraktığım linkten bu kumpası ve mikrometreyi indirip ilerleyen zamanlarda isterseniz mikrometreyi de yapabilirim. Bunu bana yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Böylelikle bu videoyu sevdiğinizi de anlamış olurum. Artı bir de like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Klasik olarak diyeyim bari. Videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna, aşağıdan abone olmak isterseniz abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Klasik YouTuber şeyi. Neyse, esen kalın, görüşürüz.